İdrarın aslında renginde koyulaşmaya neden olan bazı hastalıklar da var tabi. Bunlardan en başta gelen hastalıklar karaciğer hastalıkları, böbrek hastalıklarıdır. Karaciğerin kronik hastalıkları, yani kronik karaciğer hastalığı dediğimiz hepatit B, hepatit C, hepatit D, hepatit A gibi bazı virüslere bağlı veya safra yollarına bağlı, özellikle safra kesesi taşlarında da olabilir bu, safra yolları tümörlerinde de olabilir. Yani safra yolunun akışını bozan her tür hastalıkta, böbrek yetmezliklerinde idrarın rengi değişir. Özellikle sarılıklar grubunda, yani karaciğer hastalıkları grubunda idrarın rengi çay gibi gelir. Bu çay gibi gelme süre çok uzunsa demek ki karaciğer hastalığı uzun süredir var anlamına da gelebilir. Safra yolu tıkanıklıklarında ise büyük tuvaletimizin rengi açılır, beyazlamaya başlar, İdrar rengi ise koyulaşır, koyu kırmızı renge gelmeye başlar. Bunun da sebebi safra yollarından atılamayan bilirubin pigmentinin kana geçip kanda ürobilinojene çevirip idrar yoluyla atılması ve bir kısmının da bilirubin olarak atılmasıdır. Demek ki idrar rengini koyulaştıran hastalıkların içerisinde karaciğer ve böbrek rahatsızlıklarını saymak lazım.